Ne yapacağımızı biliyor musunuz?
Hayır.
Bunları şimdi ben böyle bağlayacağım. Buraya başka renk takalım. Maviyi getir buraya, maviyi takalım Çınar.
Ama bu da yeşil.
Tamam, o yeşil, bak mavi var orada. Şimdi getir, çevir ucunu yukarı. Şimdi bunları ben size bağlayacağım böyle. Renklerini söyleyerek patlatacağız, tamam mı?
Yeşil.
İngilizcelerini söyleyeceğiz ama, tamam mı?
Tamam.
Siz bunların hepsinin İngilizcesini biliyorsunuz zaten.
Blue.
Evet.
Bunu bilmiyoruz beyazı.
White.
Bye.
Gel babacığım, getir.
Bunun adını baba, bu pembenin adını bilmiyor.
Elindeki Duru'cum pembe, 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 pink işte bu pink.
Ama bu?
Ay, getir bağlayalım babacığım.
<laughs> Elime sandı.
Pembeyi getir, pembeyi koyalım buraya.
Bu pembe.
Şimdi buraya ne takalım başka?
Pembe be.
Sarıyı takalım, sarıyı getir. Sarıyı getir.
Yeşilim.
Dur babacığım.
Zaten ben bunu arıyordum. <laughs> Ve ben içinde kayboldu.
Tamam, dur şimdi. Şimdi dur babacığım.
Yani.
Beyazı getirin bana, beyazı getirin. Beyazı takalım.
Hayır. Hayır.
Karışık renk olsun ki güzel olsun. Çınar'cığım durur musun babacığım?
White nerede white? White nerede baba?
Getir, getir.
White nerede white? White kaçıyor bak.
<laughs> Getir.
White kaçıyor.
Getir White'ı. Çınar kayboldu. <laughs> Bir dakika dur, dolanacaksın işte.
Ayakım.
Ayağın dolanır işte öyle.
Ayakım.
Getir şimdi, yeşili getir şimdi.
Ne?
Dur.
Ne?
Dur, bekle.
Ay. Yanımda.
Şimdi öbür pembeyi getir.
Evet.
Pembeyi getir şimdi.
Nerede? Nerede?
Burada yerde.
Gördün mü?
Pembeyi de getir.
Çok fazla balon oldu işte.
Evet, şimdi tut bakayım. O balon ucundan bir tutun bakayım. Ucu hangisi? Bir dakika. Bir dakika durun. Karışmış burası.
Baba aynı tırtıl gibi oldu.
Şurayı tut. Evet, tırt.
Baba aynı tırtıl gibi oldu.
Evet, aynı tırtıl gibi oldu baba.
Yani yılan yılan.
Yılan. Fıs. Bunu nasıl karıştırdın Çınar'cığım?
İşte dolandım. Seni yakaladım.
O kadar dolanırsan karışır tabii. Baksana şuna. Neyin nerede olduğu belli değil.
Bak, bak, bak akmaya başladı bu mavi.
Çınar'cığım bir durur musun babacığım? Bu tarafa geç. Çek ucunu şöyle. Duru'cum çek koltuğun oraya doğru ucunu. Git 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 git. Git babacığım, git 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 git.
Ay değil
Bekle. Bekle şimdi orada.
Arkadaşlar tutmayacağım.
Düğün gibi oldu aynı. Nasıl başardın bunu acaba böyle şey yapmayı?
Bir dakika.
Baba balonlar gidiyor, gidiyor.
Şurada bir şey oldu şurada. Bir dakika. Bir dakika babacığım.
Ya. Aha. İlan gidiyor ya aşağı. Aa.
Lütfen durur musunuz? Bak karışıyor, çözemiyorum. Bir dakika. Çınar'cığım bir dakika.
Aa, ama ben bu işimi yakalamaya çalışıyorum.
Bekleyin. Bunun ucunu da bu tarafa bağlayacağım. Bekleyin. Ver bana babacığım. Kapının koluna bağlarsak olur herhalde.
Bakalım bunu neye bağlamış? Hey! Neye bağlamış bunu bak. Bak. Arkadaşlar bunu neye bağlamış baba?
Dur babacığım, in şimdi oradan aşağıya düşersin. Bekle. Şimdi bekleyin şimdi. Geliyorum. Şimdi ben geldim. Şimdi bunu sana veriyorum. Bir sen patlatacaksın, bir sen patlatacaksın, tamam mı? Patlattığın balonu mesela böyle diyeceksin. Pembeyi patlatıyorsan pembenin İngilizcesini söyleyip patlatacaksın, tamam mı? Bunu sen al. Bekle. Bunu da sen al. Şimdi önce pembeden başlayalım. Sırayla gidelim. Duru patlatsın. Duru patlatsın pembeyi. Hadi patlatabilirsin, korkma. Biraz hızlı vurman lazım. İngilizcesini söyle.
Yellow.
Tamam. Ama İngilizce, bir dakika, oyunun kuralını unuttunuz siz şimdi. İngilizcesini söylemiyorsunuz patlatın. Orange. Şimdi Duru beyazı patlatacak. İngilizcesi pembeyi mi patlatacaksın? İngilizcesini söyle.
Sarı.
İngilizcesi?
Hadi.
Yine olmadı.
Elindekine dikkat et.
Tamam. Şimdi yeşili patlatabilirsin Duru'cum.
Yellow.
Batıramıyorsun ama ucunu düzgün. İşte bu. Hadi bak.
Green.
Green. Sen neyi patlattın?
White. Beyaz.
Beyaz.
White.
White.
Üçlü.
Oo. <laughs> Oo.
Pink.
Oo. Şimdi pembeyi de Duru patlatıyor ve bitti.
Hi.
Şimdi toplayalım.